Bir taş ocağında patlama meydana geldi. Sizi de aradılar hatta. Bu konudaki gelişmeyi bizlere aktarır mısınız? Neler söyleyeceksiniz Sayın Muhtarım? Ve şu anda bu taş ocağındayız. Sayın Vekilimiz Okan Gaytancıoğlu ve CHP Keşan İlçe Başkanı Sayın Recep Pekcan da burada. Neler söyleyeceksiniz Sayın Muhtarım?
Erdoğan, öncelikle teşekkür ediyorum. Beni onlar aramadı. Ben patlatma olduktan sonra jandarmayı aradım.
Evet.
Yani böyle böyle bir bilginiz var mı? O dedi böyle bir yazı gelmişti jandarma bana. Fakat jandarma da bana iletmedi. Onlar da iletmedi. Yani açıkçası bu.
Peki Sayın Vekilim, neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili? Şu anda taş ocağındayız Kızkapan'daki.
Evet. Ya burada çok soru işareti var öncelikle. Soru işaretlerinden biri şu. Yani çok sağ olsun Sayın Muhtarımız çok duyarlı davrandı ve bizlerle bu bilgileri paylaştı. Çünkü burada yaşıyor. Köyün her türlü geleceğini düşünmek zorunda. Yan komşu köy Karahisar'la birlikte ortak bir sit alanının üzerindeyiz. Zaten tescilli bir sit alanı burası. Buraya bir taş ocağı izni alınmış ama 10 yıl önce alınmış. Ruhsat süresi de bitiyor. Şimdi alelacele neden böyle bir patlatma yapılıyor? Muhtarımıza da haber vermeden bir patlatma yapılmış. Evet, burada ocakta çalışmış belli oluyor. Bizim de aklımıza hemen FSRU doğalgaz limanına taş getirmek için mi burası çalıştırılmak isteniyor soru işareti var. Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü yazı yazmış muhtarlığımıza. Demiş ki burası birinci sınıf sit alanına yakın bir bölgededir. Dolayısıyla burası sit alanıdır diyor. Yani yakın derken bir kısmı zaten sit alanının içine giriyor ama yasalar şöyle diyor. Yasalar ilişkisi varsa içindeyse tamamı sit alanıdır anlamına geliyor. Biz de ilçe başkanımızla birlikte muhtarımızı aradık ve hep birlikte buraya gelelim, yerinde tespit yapalım dedik. Ama tabela yeni asılmış. Tabela yepyeni bir tabela. Diyor ki biz burada yasal işler yapıyoruz. Hayır, bize göre yasal işler yapılmıyor. Çünkü burası alelacele neden çalıştırılmak isteniyor? FSRU limanı için biliyorsunuz ki Keşan'daki merkezde yeni mahallede bir eski taş ocağı çalıştırılmak istendi. Halkın tepkisiyle o taş ocağı bayrama kadar çalışacak, ondan sonra iptal olacak. Peki taş nereden bulunacak buna? Tabii ki en yakın yer, yani vahşi bir doğa katliamı yaşıyoruz. Yani böyle çevrenin güzelliğini niye kullanmak istemiyoruz? Neden sürdürülebilir bir kalkınmayı gerçekleştirmiyor Bizi yönetenler neden doğanın en güzel yerlerini katletmeye çalışıyorlar? Buralar korunması gereken yerler. Yani buradaki taşı alacaksınız da ne olacak? Buradaki şu bilmiyorum doğayı gösterebilirsiniz. Çok güzel bir tepedeyiz. Bütün Keşan'ın, Enez'in, İpsala'nın güzelliklerini görebiliyoruz. Biz bunlara karşıyız.
Sahile kadar görebiliyoruz.
Aynen sahile kadar görebiliyoruz.
Sayın Vekilim, peki sizin herhangi bir bundan sonra nasıl bir
Görüyoruz zaten.
Tabii ki bundan sonra bu işin peşini bırakmayız.
çalışmanız olacak bu konuyla ilgili? Evet.
Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde bu konuyu gündeme getireceğim.
Söz konusu tabelanın yanındayız, önündeyiz.
Evet, tabelanın ayakları eski. Belli çok önceden dikilmiş küf içinde ama şu yeni. Yeni asılmış belli. Çünkü hatta bunu kaldırırsak alttan başka bir şirket çıkıyor. Muhtemelen şirketin ismi değişmiş. Selkar diyor. Dur bakalım. Altta ne çıkacak?
Ay, tabii bu taraftan söksene.
Evet. Evet, çıkıyor, çıkıyor. Burada koptu.
Hakikaten başka bir şey.
Batı. Batı Madencilik Sanayi.
Oo.
Yani şu anda üzerine yapıştırılan başka bir şirketin adı ama altta çıkan Batı Madencilik Limited şirketi.
Batı. Yani Batı Madencilik adını alınmış ama Selkar üzerine tescil ettirilmiş.
Bu da tabii yorumu sevgili izleyenlere bırakıyoruz.
Burada da başka vergi dairesi değiştirilmiş.
Oho. Neler çıkacak?
Evet.
İlginç bir konuya da buradan Sayın Vekilimiz aracılığıyla şahit olmuş olduk aslında.
Evet. Evet.
Bu şeyde kullanma.
Evet, işte sevgili izleyenler, bu tabela tabii 2012 yılındaki bir tabela değil, yeni asılan bir tabela.
Yani doğa katliamının
Ne zaman asıldığını bilmiyoruz ama yeni olduğu çok açık ve net üzerindeki görsellerin.
yeni. Evet. Belki devir teslim de yeni yapılmış olabilir. Bu işin peşini bırakmayacağız tabii.
Sayın Vekilim, şimdi 27 Nisan'da burası bitecek. Ruhsatı.
Normalde 27 Nisan'dan sonra çalıştırılamaz. Çünkü muhtarlığa yazı da şöyle yazılmış. Burası birinci sınıf sit alanının bir parçası. Dolayısıyla tamamı burada sit alanına giriyor. Çünkü Kültür Turizm İl Müdürü'nü aradım. Bana yazıyı da söyledi. Böyle bir yazı yazdık dedi. Bir tespit yapacaklar. Bilir kişi buranın sit alanı olduğunu tescillemesi lazım. Çünkü biz gördük her taraf ağaç içerisinde zaten. Yol bile yapılamaz, kazı bile yapılamaz. Buranın korunması gerek.
Peki.
Dolayısıyla bunun neden bu şekilde el değiştirdiğini ve sonrasında neler yapılacağını hep birlikte göreceğiz. Ama hiçbir şey yapılamaz normalde.
Sayın Vekilim, peki şunu sormak gerekmiyor mu? 2012 yılında burası nasıl ruhsat almış? Sit alanı olan bir alan.
Tabii ki. Onu da sormak lazım.
Evet.
Nasıl ruhsat almış?
İnanılır gibi değil ya.
Onu da sormak lazım. 2012'deki ruhsat tarihi o dönemde nasıl almış?
Ben daha daha önce
Kaldı ki işletmenin
yani vekilim
Kullanacağı taş bize göre FSRU'da ya da şeyde kullanılacak bir taş değil.
İçeride de bütün camlar sanki deprem oldu gibi yani bir ürktüm birdenbire.
Evet.
Bütün evlerin duvarları çıkmış etti yani.
Haberiniz var mıydı Tahir Bey?
Ya bu arada ben unuttum arada onu dedim ama birdenbire de bir deprem.
Haber verdiler mi ki?
Ya bir değil biz duyduk bir gelmiş kahvelerine böyle gördük onları.
Evet.
Ya ben unuttum arada onu böyle böyle.
Evde bile bir titreme oldu diyorsunuz.
Tabii evde içeride bir ne oluyor, bir deprem mi oluyor, ne oluyor böyle dedim böyle.